Günaydın. Dünkü liderlerin lideri oyununu Halil kazandı. Ancak havalanmayın. Bugün çok da önemli bir oyunumuz var. Erzak ve tesisat oyunu. Benim için hayati önem taşıyor. Muhtemelen sizin için de öyle olacak.
Dünkü oyunu kaybettiniz. Bugün yeni bir oyununuz var. Umarım bugün aynı hatayı yapmazsınız. Size çok güvendim ama herhalde hata etmişim.
Ben dünkü sizin kendi aranızda yine oynadığınız liderlik oyununda hiçbirinin performansından memnun değilim. Çok ağırdınız.
Sen yeni geldin. Kendine çok güveniyordun. Gülme!
Dün kaybettik ama bugün kazanacağız komutanım.
Sana sormadım kazanacağımızı.
Bugün biraz sabah şöyle bir spor yapalım. Var mısınız?
Varız! Şimdi bugünkü oyun öncesi biraz spor yapacağız. Biraz ısınacağız.
Koşu vaziyeti al. Canlı. Yakala hemen. Gir sıraya. Gir, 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 gir.
Bekle. Düdükle beraber herkes yerde. Yanlış yapmayın. Hata yok. Duymuyor musun beni? Omuz hizamdan arkadaşına bak. Bana bakmasın kimse. Herkes önüne baksın. Daha canlı. Bu ne ya? Bu ne? Gözünüzden ateş çıkmasını istiyorum. Ama siz ölü gibisiniz ya. Acaba yanlış insanlarla mı buradayız diye düşünüyorum.
Hazır. Çık. Hazır. Çık. Hazır. Çık. Haydi. 300-500 metre koşuyorsunuz ama yorulduk bittik yok. Bu patlayıcı kuvvet çalışması. Akşama doğru savaşımız var. Yoruldum yok. Bu kuvveti istiyorum. Yorulmuştuk ama devam. Son anımıza kadar devam. Zorlayacağım sizleri, söylemiştim. Aferin.
İlk erzak ve teçhizat oyununuz Ormanya bölgesi olarak belirlendi. Erzak çantasına ulaşan, kendi güvenli bölgesine götüren ilk takım ikinci öğün yemek almaya hak kazanacak. Teçhizat çantasına ulaşan takım da ekstra şarjöre sahip olacak ve elbette diğer oyunlara avantajlı başlayacak. Çantalara ulaşan kişilere hem erzak çantasından hem de teçhizat çantasından özel bir ödül verilecek. Hepinize başarılar.
Toplan! Erzak ve teçhizatı beraberce kazanmanızı istiyorum. Biriyle gelmeniz beni hiç ilgilendirmez. İkisini beraber getireceksiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Erzak ve teçhizat oyunu için hemen hazırlanmaya başlayın. Komuta sende.
Özhan buraya gel ve arkadaşlarınla stratejinizi belirleyin.
Emredersiniz komutanım.
Hep beraber hareket etmemiz lazım. Bu oyun bizim için çok önemli çünkü yarınki ve ondan sonraki görevlerimizde, oyunlarımızda da bu bizi çok üst seviyeye taşıyacak.
Özellikle bayanlar ön satıhtan ağaçlarda olmak üzere bizi bilgilendirme noktasında ileriye doğru çıkış yapacaklar.
Bugün onları daha çok hezimete uğratmamız lazım. Onun için hepinize güveniyorum ve muhtemelen yine biz kazanacağız.
Liderin talimatı olmadan ilerleme ve aksiyon istemiyorum.
Oo, hadi gel gel gel. Enerji, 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 enerji.
Haydi! İnandık başaracağız. Haydi! 1, 2, 3, Operasyon!